Hatay'ın Hassa ilçesinde tırla çarpışarak takla atan ve ters dönen otomobilin sürücüsü yaralandı. Kaza Gaziantep Hatay Karayolu Hassa ilçesi Gülkent Mahallesi mevkiinde yaşandı. Trafikte seyir halde olan S M idaresindeki otuz bir K üç bin iki yüz doksan iki plakalı otomobil M Ö idaresindeki yirmi yedi B A R sıfır otuz üç plakalı tırla çarpıştı. Çarpışmanın ardından takla atarak ters dönen otomobilin sürücüsü yaralandı. Kazayı gören vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine jandarma, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri yaralı sürücüyü otomobilden kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.